Merhaba sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dertlerinizi unutturacak, ruhunuzu hafifletecek çok özel bir masal getirdim. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve tüm kaygılarınızı rüzgara bırakın. Şimdi gelin Sessiz Vadi'nin huzur dolu şarkısını birlikte dinleyelim. Bugünkü masalımızın adı Rüzgârın Taşıdığı Şarkı. Çok eski zamanlarda gökyüzünün en parlak yıldızlarının altında saklı kalmış bir vadi vardı. İnsanlar oraya Sessiz Vadi derdi. Bu vadi hiçbir haritada görünmezdi. Yalnızca yolu gerçekten arayanların kalbini bulabilirdi. Çünkü Sessiz Vadi acele edenlerin değil, dinginlik arayanların durağıydı. Vadinin sınırına geldiğinizde sizi önce hafif bir rüzgar karşılar. O rüzgar öyle sıradan değildi. İçinde denizin tuzlu kokusu, çiçeklerin sabah serinliğinde açılan nefesi ve dağların kadim huzuru vardı. Onu duyan herkesin kalbi hafifler, zihni sessizleşirdi. Bir gün uzun yolculuğundan yorgun düşmüş bir genç geldi vadinin kapısına. Adı Deniz'di. Omuzları ağır, gözleri yorgun, kalbi ise dertlerle doluydu. Yol boyunca düşünceleri ona eşlik etmiş, ne yapsa susturamamıştı.
Vadinin girişinde kocaman dalları gökyüzüne yükselen bir söğüt ağacı vardı. Dalları rüzgarla dans ediyor, yapraklarından ince bir melodi çıkıyordu. Deniz ağacın altına oturdu. Yorgun gözlerini kapadı. İlk başta sadece rüzgarın uğultusunu duydu. Ama sonra sanki o uğultu bir şarkıya dönüştü. Derin bir nefes al. Bırak dertlerini. Her şey geçer. Kalıcı olan sadece huzurdur. Deniz, rüzgarın şarkısını dinledikçe çocukluğuna döndü. Güneşin ilk ışıklarıyla deniz kenarında oynadığı günler. Annesinin saçlarını okşarken söylediği ninniler. Geceleri yıldızlara bakıp dilek tuttuğu saf anlar. Hepsi rüzgarın şarkısında bir bir ortaya çıkıyordu. Derin bir nefes aldı. İçindeki ağır taşlar sanki yavaşça çözülüyor, kalbi boşalıyordu. Dert dediği şeyler aslında gölgeden ibaretti. Gölgeyi bırakınca ardında sadece ışık kalıyordu. Vadide günler geçti. Sabahları kuşların şakımalarıyla uyanıyor, dere kenarında suyun şırıltısını dinleyerek dinleniyordu. Gündüzleri çimenlere uzanıyor, bulutların gökyüzündeki yavaş dansını izliyordu. Geceleri ise gökyüzü ona binlerce parlayan yıldız sunuyordu. Zamanla Deniz'in yüzü değişti. Yorgun çizgiler yerini huzurlu bir tebessüme bıraktı. Kalbi hafifledi, zihni berraklaştı.
Bir sabah vadiden ayrılmaya karar verdi. Gitmeden önce köyün yaşlı kadını ona ince, beyaz bir kuş tüyü verdi. "Bu tüy rüzgarın sana armağanı. Ne zaman içinden fırtına koparsa eline al, gözlerini kapat, derin bir nefes al. Rüzgar yine sana şarkısını fısıldayacak." Deniz tüyü sakladı ve yola çıktı. Ama bu kez kalbi ağır değil, hafifti. Çünkü artık biliyordu. Huzur uzaklarda değil, insanın kendi içindeydi. Sadece dinlemeyi bilmek gerekiyordu. Ve o günden sonra rüzgarın uğultusunu duyan herkes onun aslında sessiz vadiden gelen şarkı olduğunu söylerdi. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Rüzgarın sana anlattığı hikayeyi dinle. İçindeki dertleri yavaşça bırak. Çünkü dertler rüzgarda kaybolur, huzur ise kalbine yerleşir. Evet sevgili dostlar, bugün Sessiz Vadi'de rüzgarın şarkısını dinledik. Dertlerimizi bir süreliğine rüzgara bıraktık. Unutmayın, dert dediğiniz sıkı sıkı tutarsanız ağır gelir. Bırakırsanız rüzgarla hafifler. Eğer bu masal size huzur verdiyse kanalıma abone olmayı ve yeni masalları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Tatlı rüyalar dilerim.